Hoş geldin öğretmen hanım.
Hoş bulduk.
Beğendiniz inşallah. Bazı güzel boyu verdik.
Ellerinize sağlık. Yerleştim anneciğim. İftar yapacağım şimdi. Aa!
Öyle bir başına iftar mı olur öğretmen hanım?
Vallahi like edecektim ama elim almadı bu kadarcık yemeğe, donatıverdik sofrayı.
Bak bugün de böyle yazarken de ayrı koymuşum.
E D ayrı yazılır zaten.
E, Ramazan'da ayrılık mı olur öğretmen kızım?
İftar sofralarında kalpler birlikte atar, o birlikten iftar doğar. Bu Ramazan'da da muhabbetiniz bol, gönülleriniz bir olsun diye sevdiklerinize armağan edebileceğiniz iftardan sahura iki saat konuşma bizden size hediye.
Birlikte her gün daha iyiye.